Profesör Doktor Ercüment Ovalı kimdir? Koronavirüsü tedavisi üzerinde çalışan Profesör Doktor Ercüment Ovalı kimdir, kaç yaşında ve nereli gibi sorular birçok kişi tarafından merakla araştırılıyor. Koronavirüsüne karşı aşı geliştirmek için çalışmalar yürüten Profesör Doktor Ercüment Ovalı'nın adı sık sık gündemde yer alıyor. Ercüment Ovalı'nın hayatı merak ediliyor. Ercüment Ovalı bin dokuz yüz altmış birde Kırklareli'nin Babaeski ilçesinde doğdu. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde başladığı tıp eğitimini bin dokuz yüz seksen beş yılında on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde iç hastalıkları ihtisasını aynı üniversitede bin dokuz yüz doksan birde hematoloji üst ihtisasını bin dokuz yüz doksan yedide Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladı. Öğretim üyeliği hayatına bin dokuz yüz doksan iki Karadeniz Teknik Üniversitesi İç Hastalıklarında başlayan Ovalı, bin dokuz yüz doksan dörtte doçent, bin dokuz yüz doksan dokuzda profesör oldu. Karadeniz Teknik Üniversitesi Hematoloji Bilim Dalı'nda öğretim üyeliğini görevini yaparken bir Aralık iki bin ondan sonra Acıbadem Labsel Hücre Laboratuvarı ve Kordon Kanı Bankası Mesul Müdürü oldu. elli dokuzu yurt dışı makale olmak üzere üç yüz yetmişten fazla yayına sahip olup yurt dışı yayınlarının citation oranı iki buçuktur. Son on sekiz yıldır hücresel tedavi ürünlerinin geliştirilmesi ve klinik uygulaması ile ilgili olarak çalışmaktadır. İlk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yedi arasında Karadeniz Teknik Üniversitesi Kemik İliği Nakli Merkezi sorumluluğunu yürüttü. Yine bu süreç içerisinde Sağlık Bakanlığı Kemik İliği Nakli Komisyonu'nda üye ve Kordon Kanı Bankaları Koordinasyon Kurulu'nda başkan olarak görev yaptı. iki bin üç yılından sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi adına ülkemizin ilk G M P laboratuvarının Trabzon'da kuruluşunda proje koordinatörü olarak faaliyet gösterdi. iki bin yedi yılından sonra da bu proje kapsamında G M P şartlarında üretim yeri ruhsatına sahip ilk mesul müdür olarak mezenkimal kök hücreler başta olmak üzere on dört ayrı hücresel tedavi ürününü ülkemize kazandırdı. bir Aralık iki bin ondan bu yana da Acıbadem Sağlık Grubu Hastaneleri G M P ve hücre tedavi ürünleri danışmanlığını ve mesul müdürlüğünü ile doku tipleme laboratuvarları sorumluluğunu yapmakta ve Acıbadem Kozyatağı Kemik İliği Nakil Merkezi'nde çalışmaktadır.
Son zamanlarda koronavirüs tedavisi üzerine yaptığı çalışmalarla adını sıkça duyuran Ercüment Ovalı, evli ve iki çocuk babasıdır.